ज़मीं पे लाएंगे कैसे, मगर एक आस रहती है जो दिल पे हाथ।
Gelecek burada iyiye gidiyor anne. Ve görüyorsun, her geçen gün işim daha da iyiye gidiyor. Sadece biraz daha bekle anne.
Oğlum neyi bekleyeceğim? Sonra ne olacak?
Amerika vizemi reddetti.
Peki şimdi ne yapacaksın?
Şimdi yurt dışına yasa dışı yollarla gitmem gerekiyor.
Yasa dışı mı?
Hania dün sınırı aştı.
Hania, ne yaptı dedin?
Baba orada erkek arkadaşıyla çok eğlendiler.
Hania sadece boşanmak istiyor. Yakında mahkemeden celbe alırsınız.